Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Evet, şimdi başlıyorum. Hadi bakalım. Ve ilk oyunumuz Spin Go Round. Tamam, kolay. Derken yenilen ben. Neyse, şuradan hemen oyalanmayacağım. Hayır. Hayır. Oh, hayır. Neyse, o kadar da geride değiliz. Evet, hiç geride değilmişiz. Önümde en az 20 kişi maşallah. Bu arada uzun zamandır video atmıyordum YouTube'a. Canım istedi atmak. Evet arkadaşlar, bu işte. Evet, geçin geçin geçin. Geç. Geçme. Dip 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 piu piu dip dip dip. Evet, şimdi finale final diyorum, yarı final. Değil mi? Evet, yarı finale geçiyoruz. Hadi. Hadi güzel bir şey gelsin. Hadi kolay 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 kolay. Kolay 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 gelsin. Lütfen kolay gelsin. Hayda. Çıka çıka bu mu çıktı şimdi? Ben bu oyunda zorlanıyorum, neyse. Görelim. Ben roketlerle saldırıyorum etrafa. Turuncular erken geç bana ne sıkıyorsunuz? <laughs> Neyse, biz öndeyiz şu anda. Ama belki onlar öne geçebilir. Çünkü bitmesine daha 100 saniye var maşallah. Ben saldırıyorum, dayanamayacağım. Ben burayı alabilir miyim? Alırım. Öyle döne döne bayrağınızı da indiririm. Sizi de. Hayır. Aha.
Neyse biz çok büyük farklayız. Öndeyiz. Acaba şuradan sallasam uçar mı? Bilmem. Uçtu. Ama ben de uçtum. Şimdi oradan gelirse ben de mükemmel matematiğimi kullandım, evet. İnanmıyorum, matematiğim %100 sanki. 100 metre ötesine attım. Çok iyi matematiğim yani. Oraya saldıramazsın. Burası bizim. Rüyanda görsün saldırdığını. Çünkü burası bizim. Kim bize bomba salladı? Aha, kazandık. Bir farkla. Hadi bakalım. Tahmin edeyim Lava Land gelecek. Lava Land. Çünkü o finallerde bana çok geldi. Hadi hadi hadi. Anne! Over and under. Tamam. Orta zor. Çok da değil. Şuradan da ah be. Aa, o ne ya? Niye bayılmadı karakter? Neyse önde biz diyecektim. Evet, çok iyi öndeymişiz. İnanmıyorum. En öndeyim maşallah. Şuradan, şuradan da, şuradan da, şuradan da, şuradan da, şuradan da, şuradan da. Son gidiş çok da iyi olmadı. Niye? Çünkü geçemedim. İnanabiliyor musun? Olmadı çünkü geçemedim. Geçemedim. <laughs> Evet, çok iyi geçtim. Kayıt hala duruyor mu? Evet, kayıt duruyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maçımızı oynayacağız. Hatta bu videodaki amacımız şey olsun. 3 maç yapacağız bu maçta. Bu videoda sadece 3 maç yapacağız. 3 maçın 3'ünde de win alırsam, win birinci olursam her gün video atacağım. Hem de en az 10 dakikalık.
Ama bunu böyle yapmazsınız ya. Ne rahatsınız. Ama oraya geçmeyin. Ben bir kere geçtim de oraya geçiyorlar. Kesin kaybedeceğiz daha ilkten. Neyse. 4-5 kişi geçti daha. Yavaş. Hakan yavaş, ciğerimi söktün. Arkadaşlar üste çıkabilir misiniz? Bunlar birbirini itme derdinde. Yukarı, yukarı. Evet. Ama biz çıkana kadar bazıları win aldı. Bir kişi win aldı biz çıkana kadar. 3 kişi, biz daha yeni çıktık. 3 kişi win aldı maşallah. Şuradan da atladım. Buraya gideceğim çünkü en dengeli yer burası. Evet, çok dengeliymiş. Hı hı. Heh, şimdi dengeli. Arkadaşlar işinizi bitireceğim. Ya nasıl? Evet. Neyse. Bakın bu maçta da win alırsam, her gün en az 20 dakikada yarı finale kalırsam her gün en az 10 dakikalık video atacağım. Hadi 12 olsun, 12. Bu video kaç dakika oldu? Görünmüyor. Neyse. Evet. Pivot okuyamadım, evet. Çok iyi. Neyse. Evet hadi. Evet. Arkadaşlar bu arada ben Nono Live'da canlı yayın da kuracağım. O yayınlarıma da gelebilirsiniz. Orada Roblox falan da oynayabiliriz. Evet. Biz Roblox olduk. Geç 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 geçme. Biraz ses kısayım. Ses fazlaymış biraz. Evet. Yarı finale.
Doğru. Yarı finaldeyim. Her gün 12 dakikalık video. Fazla. Bakın burada da kazanırsam, bu maçı da kazanırsam her gün saat kaç olsun? Saat 7'de, akşam 7'de canlı yayın kuracağım Nono Live'da. Hava atayım derken lazerlere yakalanan ben. Aha. Hayır. Oh, oh, çok iyi kurtuldum. Bu arada çaktırmayın, Nono Live'da canlı yayın kurmak istediğim için böyle oynuyor. Normalde ben direkt eleniyorum burada. Hayır. Hayır. Ha sakın. Oh. Hayır. Oh, iyi kurtuldum. Fıçık. Şuradan ben geçtim. Şuradan lütfen. Heh. Şuradan ben bir yolumu açayım. Evet. Neyse burası kolaydı. Şuradan. Geç hemen koş. Oh, iyi kurtulduk. Aa, hak kazandık. Aa. Evet arkadaşlar, her gün saat 7'de Nono Live'da canlı yayın kuracağım. Bu arada iyi yorumlara şey yazacağım. Link ID'mi yazacağım. Aha. Bakın bunu da kazanayım. Yarından sonra 1 saatlik video gelecek. Birinci olayım. Yarın 1 saatlik video gelecek. Bence kazanamam. Bilmem. Burada benden başka vurma şeyi olan varsa belki gidebilirim. Ama çok sanmıyorum gideceğimi. Yok ama itiyorlar. Ben de onlara vururum. Yanlış kişiye vurduk neyse. Hayır. Hayır. Neyse. Şimdi 3 maç yaptım mı? Yaptım. Tamam o zaman. Aa, PES'ten 50 elmas. Evet arkadaşlar, PES atlıyorum. Bir kere daha. Bitti mi? Bitmiş. Neyse. Şunu açıyoruz, hadi bakalım. Bir de efsane bir çıkıyormuş. Ha, çıkmaz ya.
Ihı. Destansı çıktı. Bu kadar da şanslı olunmaz. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz.